T R T ekranlarından herkese merhaba. Ekranları başında bizleri izleyen tüm izleyicilerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz değerli izleyenler. Bugün çok özel bir programla karşınızdayız. Serhat ilimiz Ardahan'dan sizlere sesleniyoruz. Ardahan Valimiz Sayın Hayrettin Çiçek'le bir araya geleceğiz. Devletimizin Ardahan ilinde yatırım yapan hayvancılarımıza, seracılarımıza, meracılarımıza sağlamış olduğu teşvikleri ve Sayın Valimizin tecrübelerini sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. Bunun yanı sıra Posof ilçemize gideceğiz. Türkgözü sınır kapısına beş yüz metre mesafede bulunan Binali Bey ile bir araya geleceğiz. Binali Bey'in elli yıllık Fransa geçmişini bizlere aktarmasını ve elli yıllık Fransa mazisinin tecrübelerini Ardahan'a nasıl aktardığını kendisinden dinleyeceğiz. Hülasayı kelam, dolu dolu bir program bizleri bekliyor. Keyifli seyirler diliyorum. Ben Yasir Yanılmaz. Türkiye'ye yatırım yolculuğumuz başlıyor. Buyursunlar efendim. Sayın Valim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz nazik kabulleriniz için. Türkiye yatırım yolculuğunun bugünkü durağı olan Ardahan'dayız. Ardahan'da da e, mülki idare amiri olarak, devletimizin temsilcisi olarak, Ardahan valisi olarak sizlerle beraber olmak bizler için çok büyük bir onur. Sayın Valim, şöyle sizleri bir tanıyalım isteriz. E, tabii sizin şöyle bir özelliğiniz var. Türkiye'nin en genç valisisiniz aynı zamanda.
Evet.
Biraz kendinizden bahsedin isterseniz. Daha sonra Türkiye yatırım yolculuğunun Ardahan ayağını konuşmak istiyoruz sizinle.
kırk yaşındayım. iki yıldır Ardahan'da vali, valilik vazifesini yürütüyorum. Ee, aslen Elazığlıyım, Elazığ doğumluyum. Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünden mezun oldum. Türkiye'nin çeşitli illerinde, ilçelerinde e, kaymakamlık, vali yardımcılığı vazifeleri yürüttüm. iki bin yirmi üç yılı Valiler Kararnamesi ile Ardahan Valisi olarak e, Atandım.
Peki Sayın Valim, Ardahan'dayız. Serhat ilimizdeyiz. Biraz Ardahan'dan bahsedelim. Yani Ardahan'ın coğrafi özelliği nedir?
Ardahan'ımız, sizler de geldiniz, gördünüz. Yeşilin tabiata bu kadar yakıştığı ikinci bir yer ben görmedim açıkçası. Muhteşem meraları, su kaynakları, çiçekleri, muhteşem bir coğrafyaya sahip. Keza kış döneminde de tamamen beyaz bir örtüyle örtülüyor. Tabii bu zenginliğin, bu, bu coğrafi güzelliğin temelinde de esasen soğuk yatıyor. Kuzey Doğu Anadolu bölgesinde e, Gürcistan ve Ermenistan ülkeleriyle sınır bekçiliği yapan bir ilimiz. Esasen sınırın sınır boyu vazifesi var.
Hmm.
Serhat şehrimiz olarak ifade ediliyor.
Serhat kelimesi ne demek?
Serhat'ın kelime manası sınır boyu anlamında.
Hmm.
Ardahan'ımız e, mera varlığı itibariyle Türkiye'nin en nitelikli vera, meralarının, meralarımızın tamamına yakını birinci sınıf mera olarak ifade ediliyor ki yüzde otuz altısı bizim beş bin beş yüz kilometre kare alanımızın iki milyon e, dekarın üzerindeki alanı e, mera ve çayırlarımızdan oluşuyor.
Hmm.
Yarıya yakını yüzde kırk dörtlük bir e, kısmı e, nitelikli meralar ve nitelikli çayırlar. E, bu e, doğal güzellik sağlıyor. Muhteşem bir su kaynaklarıyla birlikte, çiçek varlığıyla, çeşitli endemik türlerin varlığıyla birlikte ciddi bir doğa turizmi potansiyeli sunuyor bölgemize. Tabii bundan çok daha önemlisi bölgemiz hayvancılık bölgesi. Özellikle Kuzeydoğu Anadolu bölgesi ki buna Kars ve Erzurum da dahildir ama Ardahan mera niteliği olarak en üstün olan il.
Hı hı.
üç yüz yirmi bin sığırımız var burada.
Oo.
üç yüz yirmi bin sığır sayısı doksan iki bin nüfuslu bir il için muhteşem bir sayı. Türkiye'de dört beş kişiye bir büyükbaş sığır düşmekteyken Ardahan'da üç buçuk dört tane sığır bir kişiye düşüyor. Bu manada hayvancılık yatırımcılarına müthiş olanaklar sağlıyor.
Burada mera potansiyelinin ayrıcalıklı olmasının haricinde devletimizin bu alanda sağlamış olduğu katkılar neler? Biraz onlardan bahsetmenizi rica edeceğiz.
Tabii ki memnuniyetle burada hayvancılık özellikle besicilikten ziyade damızlık hayvancılığın çok elverişli olduğu bir bölge. Zaten mera döneminde ciddi bir otlatma maliyeti söz konusu olmuyor. Henüz bu konuda çok iyi bir noktada değiliz ama yem bitkisi üretimi de söz konusu. İnşallah çeşitli baraj yatırımıyla birlikte bu bölgemizin yem bitkisi ihtiyacını da çözdüğümüz zaman tabii sulama ihtiyacı ve beraberinde efendim fiğdir, e, korungadır, tritikaledir, bunların üretimi de yaygınlaşacak, daha verimli hale gelecek.
Yani sulama ihtiyacını da gidermiş olacaksınız.
Hayvancılık yatırımı itibariyle Türkiye'nin en iyi, en yatırım yapılabilir yeri haline gelecek.
En feasible hali Gelecek yani.
Kesinlikle en feasible, en rentable hayvancılık yatırımı bölgemizde olacak. Yalnız üstüne tekrar basarak ifade edeyim. Damızlık hayvancılık noktasında.
Yani damızlık demek e, hayvan üretimi demek aslında.
Hayvan üretimi, evet.
O üretime elverişli yapı yavruyu üretip daha sonra besi çiftliklerinde gelişimini tamamlaması için ülke içerisinde ihracat yapılıyor.
Yavru üretimi. Evet.
Yani Ardahan ihraç ediyor diğer illerimize.
Kesinlikle. Çok çok güzel ifade ettiniz. Buzağı belli bir ay ya da yılı bulunca yüz elli iki yüz kiloya gelince daha büyük nüfus olan Ankara'daki, İstanbul'daki, ne bileyim Kocaeli'deki çiftliklere buradan satışını gerçekleştiriyoruz. Bölgemizin hayvanı simental hayvancılık. Bizim T K D K'nın çok ciddi destekleri var. Bu T K D K kapsamında herhangi bir canlı hayvana, canlı ete bir destek söz konusu değil.
Hı hı.
Ahır yapımına destek söz konusu. Bizim il koordinatörlüğümüz var burada. Bütün başvuruları bizatihi ben ve arkadaşlarım takip ediyoruz. Burada niyetimiz Ardahan'ımızda hayvan varlığını arttırmak. Biz e, ahırla bunu sağlayabiliriz. Nitelikli barınak koşullarıyla bunu sağlayabiliriz. yüzde elli hatta K D V muafiyetiyle birlikte yüzde yetmişlere varan destekleri söz konusu.
yüzde yetmiş evet. Gayri ekseriyeti.
Bunu e, Avrupa Birliği fonlarıyla karşılanıyor. Malumunuz e, D A P idaremiz var burada. Doğu Anadolu Projesi aynı G A P gibi, Güneydoğu Anadolu Projesi gibi hayvancılık konusunda zaman zaman destekleri söz konusu oluyor. İşletmelere doğrudan destekleri söz konusu oluyor. İl Tarım Valiliğimiz, İl Tarım Müdürlüğümüz marifetiyle meralarımızın ıslahı, efendim hayvancılık faaliyetinin daha iyi icra edilebilmesi için e, yine e, çeşitli materyallerin işte yalaktan tutun suluğuna kadar bunların desteklerini sağlıyoruz. Ee, yine arıcılık konusuna da e, birazdan herhalde geçeriz. Ondan da bahsetmek gerekir.
Sayın Valim tam burada. Oraya geçmeden aslında bu anlattıklarınız üzerine de e, tam oturacağını düşünüyorum. E, biz bugün tabii bir de Posof ilçemize gittik. Sizinle bir araya gelmeden önce. Posof ilçemize değerli izleyenler Türk Gözü e, sınır kapısının hemen beş yüz metre Türkiye tarafında hayatının elli yılını Fransa'da geçirmiş. Daha sonra gelmiş seracılık faaliyetleri de e, yapan Binali Bey'le bir araya geldik. Onun yaşam hikayesini e, dinledik. Şimdi eğer müsaade ederseniz hep beraber bir oraya geçelim.
Tabii ki. Tabii buyurun.
Binali Bey ile bir araya gelelim. Daha sonra tekrar buluşacağız. Buyursunlar efendim. Bünyamin Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olasın, teşekkür ederim. Köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz kendinizden bahseder misiniz bize Bünyamin Bey?
Efendim ben bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluyum.
Maşallah.
Bu köyde doğumluyum. İlk ve ortaokulu, ilkokulu köyümüzde okuduk.
Hangi dönemlerde Fransa'ya gittiniz?
Şi-, şimdi nüfusumuz altmış ikide Posof'tan yurt dışına gitmeye başladılar.
Yani bin dokuz yüz altmış bir yılında Almanya'ya yapılan E, protokol gereği iş gücü e, ihracatı başlıyor.
Posof'tan, evet.
Tüm ülkemizde başlıyor.
Tabii.
Posof da buna dahil oluyor.
Posof zaten en ilk giden halk arasında.
Fransa'ya ilk adım kaç yılında oldu?
E, yetmiş sekizde oldu. yetmiş sekizin yedinci ayın yirmi sekizinde Fransa'ya.
Peki ne sebep oldu? Niye Fransa'ya gitme ihtiyacı hissettiniz?
Şimdi e, niye Fransa'ya gitmeyeyim? Bizim akrabalarından birisi o Fransa'ya gitmişti. E, altmış sekizde o güzel Türkçe biliyor. Şey Fransızca öğrenmişti o zamanın kurallarına göre.
Hmm.
E, babam da gelmişti. Babam ticaretine uğraşırdı. Babam dedi ki oğlum bu çocuğu da al da götür, herkesi götürüyorsun. Gitti o zaman bir şey nüfus cüzdanı şey sureti doldurdu, mühürletti.
Hmm.
Orada tanıdığı varmış, bir müteahhite veriyor, müteahhit alıyor veriyor. Konsolosluğu o zaman onlara da tabii işçi manav işçi lazım. Ben de şey vermişti, beni aniden çağırdılar, istek geldi. Ankara'da sağlık kontrolünden geçtik. Hepsi tertemiz çıktı. Tekrar İstanbul'a gitti. İaşemizi verdiler, trene bindik. Tekrar iş yerine Paris'e indik. E baba dil yok, bir şey yok. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Yardım bekliyor.
E bir rehber yok muydu siz oraya giderken?
Bize, bize, bize istek yapan amcamız geldi. Bir de baktık ki karşına biz sanki bir o dünya Paris bizim oldu. <laughs> Hopluya hopluya gittik. O sarmaş dolaş oldu orada. Neyse orada görüştük. İş yerine gittik. Götürdü bizi adamın. Bizi orman işçisi olarak götürmüş. Vasıfsız.
Şimdi Fransa'ya ilk gittiğinizde orman işçisi olarak mı gittiniz?
Evet, vasıfsız işçi olarak gittik.
Ne?
Ağaçları kesilmişi kesiyoruz, siter yapıyoruz. Ondan sonra kağıt fabrikasına götürüyoruz.
Hmm.
Tırlara yüklüyor, kağıt fabrikasına döküyor, tekrar geliyor, kesiliyor bir taraftan gidiyor. on beş yirmi kişi çalışıyor.
Peki dil nasıl öğrendiniz?
İşte orada ben burada ortaokulda da biraz çat pat öğrendim. Bizim yap, evet Fransızca.
Fransızcayı. Öyle mi?
Evet.
Burada.
Burada şey ortaokulda var idi.
Posof'ta ilkokul döneminde Fransızca eğitim veriyorlar. Ortaokulda Fransızca mı öğretiyorlardı?
Evet, Fransızca dili var idi.
İşte öğrenme yöntemi neydi? Mesela Fransızlarla sohbet mi ediyordunuz?
Orada ağızdan, ağızdan deniyor, ağızdan, dilden.
Yani Fransızlarla konuşa konuşa öyle öğrendiniz yani.
Konuşa konuşa öğrendi o. Konuşa konuşa. Tabii tabii tabii. Konuşa konuşa öğrendi o. Derici sektörüne gittim. Orada da baktım ki şimdi temiz iş. Beni tesadüfen adam baktı. Dedi ki sen gel buraya. Geldin. Dedi ki sen bu preste çalışacaksın. Preste desen basıyor.
Hmm.
Bak işim gücüm desen. Başka hiçbir şey yok. E biz burada çalışmaya başladık. Oradaki çalışmamızı biz oranın yönetici durumuna geldik. Şimdi e, yetmiş ikide evlendim ben. Ondan sonra yurt dışına gittim. Beş sene kaldım. Beş sene sonra hanımı götürdüm. Üç çocuk var. Çocukların üçü de oğlan. Çocuklara yedi yaşını doldurdu. Otomatikman Fransız şey verdiler.
Vatandaşlığı verdiler. Üçü de orada mı yaşıyor şu anda?
Vatandaşlığı çifte bak. Orada dururlar.
Yani hem Türk vatandaşı hem Fransız vatandaşı onlar.
Evet, Fransa'da.
Peki Türkiye'ye dönüş. Biraz oraya gelelim Bünyamin amca. Yani e, hem Türkiye'ye dönüş hem de buranın özelinde de e, bize biraz buranın özellikle doğal yapısından, işte seracılıkla uğraşıyorsunuz, hayvancılık çok yaygın.
Evet. Şimdi devlet bunlara her çeşit yardım veriyor.
Biraz onlardan bahset bize.
Danadan alıyor. Mesela bir dana Düve dölünü aldığı zaman hemen başvuruyorlar, onlara prim veriyorlar.
Peki hayvancılığın haricinde e, seracılık da var mı burada?
Yok yok, hiçbir şey yoktu ki.
Sebze yok, sadece hayvancılık var.
Hayvancılık yap. Çünkü ne? Bir tane yüz bin lira arkadaş.
Hmm.
yüz bin lira, altı aylık danayı yüz bin liraya satıyorlar. on tane tane başla şey etti mi sen uğraş da uğraş.
Devlet onlara e, teşvik ve hibe veriyor, öyle mi?
Prim de veriyor ayrıca, destekleme primi de veriyor onlara.
Yurt dışından gelen iş insanlarımız e, tabii ki e, bildikleri, tecrübeli oldukları, başarılı oldukları alanlarda faaliyette bulunmak isterler Türkiye'ye geldiklerinde, Türkiye'de yatırım yapmak istediklerinde. Ama belki bunun dışına çıkarak da şu an Türk ekonomisinin e, genel durumunu göz önünde bulundurduğunda belirli e, alanlarda çok ciddi yatırım imkanları olduğunu da belirtmek gerekir. Örneğin e, altyapı yatırımlarında, enerji e, sektöründe, e, kamu özel işbirliği alanlarında yurt dışındaki iş insanlarımıza Türkiye'de çok ciddi fırsatlar ve iş imkanları olduğunu da e, belirtmek e, gerekir. Örneğin e, mahalli ve yerel yönetimler açısından kamu binaların inşa edilmesi ve bunu yabancı yatırımcıların sermayesiyle birlikte gerçekleştirilmesi konusunda e, Türk hükümetinin çok ciddi e, çalışmaları olduğunu biliyoruz. Yani bu milyar dolarlık e, kamu özel e, projelerinin biraz daha küçük çapta hayata geçirilmesi amacıyla lanse edilmiş bir program. Yani milyar dolarlık projeler değil de daha çok yerel yönetimlerinin ihtiyacını karşılayacak olan e, kamu özel e, yatırımları olabiliyor. Örneğin işte e, içme suyu e, tedariğinden tutun, kanalizasyon işleri, geri dönüşüm işleri gibi e, bu tarz alanlarda çok ciddi yatırım imkanları var. Özellikle e, yenilenebilir enerji alanında da yurt dışı ve Türkiye arasında çok ciddi işbirlikleri söz konusu. Avrupa'nın yeşil mutabakat, Green Deal anlamında ihtiyacı olduğu yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilen enerjiyi muhtelif alanlarda kullanılması, tedarik edilmesi şu an hem siyasi olarak hem ekonomik olarak Avrupa'nın birçok ülkelerin en e, yukarılardaki gündem maddelerinden bir tanesi. Bu işte güneş enerjisinden, rüzgar enerjisinden e, elde edilen enerjinin örneğin e, yeşil hidrojenin üretimi konusunda kullanılması ve üretilen yeşil hidrojenin Avrupa'ya tedarik edilmesi konusunda çok ciddi fırsatlar olduğunu vurgulamak gerekir. Örneğin Almanya devleti bu yeşil yurt dışında üretilen hidrojeni on yıllık sözleşmeler akdederek satın alınması, tedarik alınması konusunda taahhütlerde bulunarak yurt dışındaki yatırımcıların Türkiye'de yatırım yapmaları konusunda çok ciddi destekliyor.
Ben buraya geldiğim zaman ben zaten bu köyümü seviyordum. Çünkü niye? Dedim ki burada bizim eski evlerimiz vardı. Eskiden kalma. Burası babamdan kalma. Hiç olmazsa burayı yaparız dedim. Bir rahat ederiz. Sonunda dedim hem bir hobi olarak uğraşırız hem de dedim zamanımız burada geçer. Hem, hem de çocuklarımı kaybetmeyeyim diye.
He.
Çocuklarım gelsin vatanımı sevsin, vatanımı görsünler.
Peki burada siz kendiniz sera kurdunuz, seracılık yapıyorsunuz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz burada?
Domates yetiştiririm, biber yetiştiririm, patlıcan yetiştiririm. Fasulye var zaten, kestane var, mısır var, işte bunların hepsi var burada.
Hepsi yetişiyor o zaman burada. Bu yana.
Yok burada her şey, bak bak meyveler var bak.
Buranın rakımı kaç?
bin iki yüz.
bin iki yüz rakımda.
bin iki yüz.
Yani e, kışın nasıl geçiyor burası peki?
Kışın ılımandır.
Yani burada e, anladığım kadarıyla iklim de biraz ılıman olması hasebiyle her şey yetişiyor.
Ilıman. Her şey yetişiyor.
Bir de bereketli topraklar Bünyamin amca, değil mi?
Tabii bereket. Volkanik arazi.
Serada bir açık alan var, bir kapalı alan var. Açıkta ne yapıyorsun, kapalıda ne yapıyorsun?
Kapalı açık alanda ilkbahardaki geliyoruz biz, hava soğuk oluyor daha.
Hmm.
Biz bunu mecburi seraya alıyoruz ki sıcak olsun.
He.
Bir de üşümesin, havalar sert gittiği zaman e, üşüyor, faydası olmuyor.
Açıkta biraz daha böyle e, yaban iklime uygun.
E, açıkta, şimdi açıkta olduğu zaman diyelim ki fasulye ekiyoruz. Fasulye de şey, Mayıs ayının on beşi dedi mi ekeriz.
Hmm.
Ondan önce ektiğimiz zaman şey yapar, üşür.
Yani cemrenin düşmesini beklersiniz yani.
Yani kesinlikle doğaya uyacağız.
Yurt dışında yaşayan Türklere nasıl bir tavsiyen olur?
Hı.
Sen şimdi elli yılını Fransa'da geçirmişsin.
Evet, o da evet.
Avrupa'da yaşayan Türklere, daha sonra Türkiye'ye gelip yatırım yapmak isteyen Türklere ne gibi tavsiyelerin olur?
Hı. Benim onlara tavsiyem önceden ekonomisini hesap etsinler. Yapacağı işi hesap etsinler.
Hmm.
Denize birden atlamasınlar.
Hmm.
İnce düşünsünler. Bütçelerine göre gelsin, yatırım yapsınlar. Ülkemizde her şey var.
Hepsi var.
Doğal güzelliği, turizm olan turizme şeyde, iş sahibi olan iş sahibine, fabrika açan, fabrika inşaat açan şey, her sektöre girebilirler.
Yani ne iş yapacağına karar ver. Karar verdikten sonra analitini doğru yap.
Tabii.
Ondan sonra işi, ondan sonra devletin vereceği teşvikler, ondan sonra pazar payını araştır.
Evet.
Gel memleketinde Avrupa'daki birikimlerini, bilgi birikimlerini, tecrübelerini gel ülkende değerlendir.
Tecrübelerini tabii tabii tabii.
Ortam buna çok müsait.
Müsait.
İşini yapan cebinden beş kuruş para harcamadan bereketli güzel kazançlara vesile oluyor bu topraklar.
Harcamadan götüreyim onu. Evet, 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 evet.
Evet değerli izleyenler, Binali amcamızı gördünüz, gerçekten muazzam bir yaşam hikayesi var. Azmiyle, gayretiyle katma değer sağlamaya devam ediyor Sayın Valim. Bu örneklerle beraber tam arıcılık dedik, öyle Binali Bey'e gittik ama arıcılıkla ilgili faaliyetler var mı Ardahan'da? Bir de bu arıcılık rakımla ilgili bir şey mi? Yani yükseklikle alakası olan bir şey mi?
Yok. E, tabii bu bir çiçek e, florasında zenginlik sağlıyor yüksek rakım.
Hı hı.
Fakat daha da önemlisi bizim bölgemiz için Posof'un gen merkezi Kafkas arısı.
Ha.
Kafkas arısı bilinen en üretken arı. Bizim bölgemizde giriş çıkışı yasaklanmış tahditli bir şekilde. Diğer türlerin istilasına uğramasın diye burada bizim bir gen merkezimiz de var hatta. Ciddi arıcılık faaliyeti var.
Hı.
yüz tonun üzerinde yıllık e, bal üretimi gerçekleştir- gerçekleştiriyoruz.
yüz ton.
Evet. E, tabii kaşar yine elli tonun üzerindeki kaşarla birlikte bölge insanımız için ciddi bir aslında e, arıcılıkta bir e, yatırım e, olarak ifade edebiliriz.
Kaşar'da da hani yeri gelmişken Ardahan çok bilinmez e, Kaşar'da. Şimdi iki elimizde de tatma imkanı sahip olduk. Mukayese etmeyeyim ama Ardahan başarılı. Yani Kars başarılı, Ardahan da başarılı, öyle söyleyeyim.
Ne Kars ne Ardahan diyelim, Göle. Türkiye'nin en iyi, tabii en iyi kaşarı ve gravyeri.
Göle öyle mi?
Bunu Karslılara da sorsanız aynısını söylerler. Göle'de üretilir.
Öyle mi?
Göle Ardahan'ımızın ilçesi. Bunun yanı sıra e, ilimiz e, kalkınmada öncelikli iller arasında altıncı bölge teşvikleri kapsamında olan bir e, il. Vergilendirmede yüzde doksana kadar varan, primde de yüzde otuz beş yüzde kırklara kadar varan muafiyet, yatırımcıya muafiyet destekleri söz konusu. E, yapılan duble yol çalışmalarıyla Kapıkule'den çıkan bir tır Aktaş sınır kapısına kadar duble yollarla gidebiliyor. Tünellerimiz yapılıyor. Yine Türk gözüne tünel inşası devam ediyor.
İşte dün gördük, evet.
Gördünüz, birkaç seneye kadar hayat bulacak inşallah.
Şeyden, Damal'dan e, Türk gözüne kadar bağlanacak bir tünel yapılıyor değil mi?
Evet, evet tünel ve bu sayede bölgemiz aslında e, yatırıma daha elverişli hale geliyor.
Tabii.
Ardahan'da organize sanayi bölgemizin e, onayını aldık. Bütün e, gerek yurt içerisindeki, özellikle programın formatı itibariyle yurt dışındaki Ardahanlı hemşehrilerimizi belki gittikleri dönemlerde Ardahan'ımız yatırım yapmak için elverişli değildi. Fakat artık geldiğimiz iki bin yirmi beş yılında hükümetimizin özellikle yol ve altyapı yatırımlarıyla birlikte Ardahan'ımız artık yatırım yapılabilir bir il haline geldi. Ardahanlı hemşehrilerimizi yatırım yapma noktasında feasible, rentable olan Ardahan'ımıza ben sizler aracılığıyla davet etmek istiyorum.
Bu bölge e, insanlar için muazzam bir nimet. Ben tekrar kabulleriniz için çok teşekkür ediyorum. Çok faydalı ve güzel bir program olduğuna inanıyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Değerli izleyenler, bugün Ardahan'daydık. Ardahan ilimizdeydik.
Beraberinde Posof ilçemize gittik. İnanıyorum ki çok verimli, güzel bir program oldu. Aklınızda, hafızalarınızda merak ettiğiniz ne varsa umarım ki hepsine yanıt bulmuşuzdur. Türkiye yatırım yolculuğumuz bir sonraki programda yepyeni, çok da güzel bir bölümle devam edecek. Lütfen bizden ayrılmayın. Takipte kalın. Allah'a emanet olun efendim.